Herkese merhaba. İlk fragmanı yayınlanan Yalı Çapkını dizisinde Ferit'in gitmesi diziye damga vurdu. Geçen hafta Seyran'ın Ferit'i öpmesi seyirciyi ekrana kitlemişti. İkili arasında aşkı başlatan öpücük Ferit'i yolundan döndürmeye yetmedi. Peki Ferit nasıl geri dönecek? Halis Ağa'nın rahatsızlığını haber alan Ferit soluğu hastanede, yani dedesinin yanında alacak. Üzücü haber Ferit'i yalıya geri döndürecek. Fenalaşıp hastaneye kaldırılan Halis Ağa kritik durumu atlatıp eve çıkacak. Halis Ağa'nın da Seyran'dan bir isteği olacak. Seyran'ın eve gelmesi için Kazım ikna edilecek. Seyran'ın yalıya dönmesi her şeyi tatlıya bağlayacak ve Suna da tekrar yalıya dönecek. Suna'nın dönmesine Abidin ve Fuat sevinirken Asuman ise sinirlenecek. Suna ve Fuat ikilisinin yalıda ismi duyulmaya başlayacak. Bunu duyan Asuman ise Fuat'ın çocuk sevgisinden dolayı sessiz kalabilir ya da İfakat tarafından susturulabilir. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.